Bunun bir numaralı müsebbibi de Memur Sen'dir arkadaşlar. Sağda solda yaygara yapıp sendika aidatımızı iptal ettiler diye kendilerini kurtarmaya çalışanlara bugün buradan bir kere daha cevap vereceğiz. Değerli arkadaşlar, bunun tek bir sebebi vardır. O da Memur Sen'dir. Sebebi şudur arkadaşlar. Biliyorsunuz yüzde bir barajı getirdiler. Sırf küçük sendikaları ekarte edip bize üye olsunlar diye. Ama mahkeme hakkaniyetli davranarak dedi ki bu eşitlik ilkesine aykırıdır dedi. Yüzde bir iptal etti. Bu sefer de tekrar A K P ile beraber işbirliği yaparak Çalışma Bakanlığı eliyle ek protokol yapıp bir madde çıkararak yüzde iki barajını getirdiler. Yüzde iki barajı da çıkınca mahkeme gene bunların yaptığı işin tilki oyunu olduğunu, düzenbazlık olduğunu karar verip yüzde iki barajını da iptal etti. Ama bunu iptal ederken de komple toplu görüşme ikramiyesi maddesini iptal ettiğinden dolayı ayın on beşi itibariyle bu karar düzeltilmediği sürece yüzde üç yüz kırk yedi lira eksik alacağız arkadaşlar. Biz KESK olarak konfederasyonumuz açıklama yaptı. Biz de bugün burada yapacağız. Tüm Türkiye genelinde bunu örgütleyeceğiz. Daha sonra da bunun meclis ayağını öreceğiz arkadaşlar. Bu bir ilktir. üç yüz kırk yedi lira belki küçük bir rakam gözükebilir ama bugün ekonomik şartlar içerisinde bizim için büyük para. Özellikle P T T çalışanlarının biliyorsunuz bir sürü hakkı gasp edildi. Bunlardan bir tanesi de üç bin altı yüz ek gösterge hala verilmedi. Ayrıyeten burada eşitlik ilkesine aykırı olarak firma personeli arkadaşlarımız hala kadroya geçilmedi. Biz her defasında onlar için meclis üzerinden çalışma yürütüyoruz ama maalesef güçlü bir şekilde saldırmadığımız için firma personeli arkadaşlar hala kadroya geçmedi. Burada eşit bir şekilde çalışmamıza rağmen, hatta onlar bizden daha çok zor koşullarda çalışmasına rağmen bugün onlar kadroya geçmediler. Bunca sorun varken P T T'de bir de bu üç yüz kırk yedi lira sorunu eklendi. Bunu yıllık yeküne vurduğun zaman çok büyük rakam arkadaşlar zamlarla beraber. Biz bunun çalışmasını zaten konfederasyon olarak yürütüyoruz. Yürütmeye de devam edeceğiz. Bugün buradan açıklamayı yapacağız. Birilerinin kulağını deleceğiz arkadaşlar. Aramızda Haber-Sen Genel Merkez yöneticileri de var arkadaşlar. Onlardan bir arkadaşıma da söz vereceğim. Daha sonra da basın açıklamamızı okuyacağız. Memur Sen'in yapmış olduğu iki yüzlülüğü buradan deşifre edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz yıllardır yaptıkları bir şey yok. Her toplu görüşmede bizi satıyorlar. Biliyorsunuz önümüzde yine bir toplu sözleşme var. O toplu sözleşmede de bize bir şey çıkmayacak. Biliyorsunuz üç nokta beş Ali Yalçın zamlara imza atıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yüzde kırklardan yüzde ellilerden açıyorlar ama gelinen noktada aldığımız zamlar yüzde sekiz, yüzde on. Bunlar da erimiş durumda. Ekonomik şartlar bellidir. Biz de arkadaşlarımızın hak kaybına uğramamız için KESK Haber-Sen olarak elimizden gelen her şeyi yapacağız arkadaşlar. Aramızda hukuk sekreterimiz Halil İbrahim Doğan arkadaş var. Sözü ona veriyorum arkadaşlar.
Değerli P T T emekçileri, hepinizi Haber-Sen M Y K adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Toplu sözleşme masaları arkadaşlar emekçilerle işverenin karşı karşıya geldiği, emekçilerin ve kurumların sorunlarının çözülebileceği yegane yerdir. Fakat bu masaya oturan yandaş yetkilendirilmiş ama etkisiz sendika tam on yıldır zaten kazanılmış hakları enflasyon oranında güncelleyip güncelleyip bize kazanım diye tekrar yutturuyor. Sanki bu haklar hiç yokmuş, daha önce emekçiler bu hakları hiç almıyormuş gibi yüz lira olan hak enflasyon güncellemesiyle yüz yirmi liraya çıkıyor. Büyük kazanım, dev kazanım diye bize yutturmaya çalışıyorlar. Bu kurumun çok ciddi sorunları var. Anonim şirket olduk. Daha sonra varlık fonuna devredildik. İ H S denilen bir yönetmelik çıkardılar. Bununla istihdam, e, personel istihdam etmeye başladılar. Zayıf, sosyal güvencesi olmayan taşeron, hamaliye gibi çok başlılık getirdiler. Aynı işi yapıyoruz ama farklı farklı ücretler alıyoruz. Liyakatsız insanları sınavsız müdür, baş müdür, daire başkanı koltuğuna oturttular. Kurumu ele geçirdiler. Kurumda liyakatsizlik, adaletsizlik, hukuksuzluk baş gösterdi. yedi bin iki yüz bir sayılı kanun açıkça memur marifetiyle yapılır dediği halde gözümüzün içine baka baka taşerona halen tebligat dağıttırılıyor ama biz dağıttırmıyoruz diyorlar. Ama dağıttırıyorlar. Türkiye'nin her yerinde taşerona tebligat dağıttırılıyor. Yarın öbür gün bir hukuksuzluk yaşandığında bu arkadaşların arkasında ne baş müdür duracak, ne müdürler duracak, hiç kimse durmayacak ki nitekim Bilecik'te yaşandı. Bakın bir emekçi kardeşimiz şu anda mahkemede yargılanıyor. Hiç kimseden ses yok. Bu çocuğun eline bu tebligatları kim verdiyse asıl suçlu da odur. yedi bin iki yüz bir sayılı kanun açıkça memur marifetiyle yapılır diyorsa sen bunu kalkıp da P T T'nin personeli olmayan taşeronun eline verip dağıttıramazsın. Bu kurumun çok ciddi sorunları var arkadaşlar. Biz şu anda hazineden bağımsız özel bütçeye sahip bir kurumuz. Bu kurumun ciddi sorunlarının çözüm yeri toplu sözleşme masasıdır. İ H S'nin kaldırılması, eşit işe eşit ücret. Kadın arkadaşlarımız bu kurumda yok sayılıyor. Cinsiyet duyarlılığı istiyoruz. Kadın arkadaşlarımızın da kurumda var olduğunun bilinmesini istiyoruz. Ona göre idare anlayışı, ona göre teknik altyapı istiyoruz. Bu kurumun çok ciddi sorunları var. Maaşlarımız, biz ilk işe girdiğimizde arkadaşlar, biz kamuda en yüksek maaşı alan emekçilerden biriydik. Şu anda maaşlarımız kamunun ortalamasının çok çok altında. Bu kurumun çok ciddi sorunları var. Kurumun kaynakları yağmalanıyor. Bunların çözüm yeri toplu sözleşme masasıdır. Fakat toplu sözleşme masasına oturan sendika işini gücünü bırakmış, hazinenin parasıyla sendikacılık yapma derdinde. Biz KESK olarak şunu söylüyoruz. Üye aidat öder, sendika kuruluş amacı olan, sendika kuruluş amacı olan e, Emek mücadelesini verir. Ama arkadaşlar hazinenin parasıyla sendikacılık yapılmaz. Hazinenin parasıyla sendikacılık yapmaya çalışanların bugün kamu emekçilerini getirdiği nokta buradadır. Önce yüzde iki barajını getirdiler. Bu yüzde iki barajı ne demek biliyor musunuz? Sendika seçme özgürlüğünün önüne ekonomik engel koymak demek. Peki şimdi biz soruyoruz. Az önce Yaşar Başkan'ın bahsettiği bu ekonomik kayıp, emekçilerin cebinden buhar olacak kaybın sorumlusu kimdir? Emekçilerin cebinden kaybolacak bu para nasıl telafi edilecek? Şu ekonomik koşullarda emekçilerin bu kaybı, bu hak kaybı nasıl giderilecek? Evet. Şimdi basın açıklamasını okumak üzere tekrar ben Yaşar Başkan'a veriyorum sözü.